Ki yani normalde tanıması gerekiyor. Kendisi de bu arada sürekli sarı evden bahsediyor.
Evet.
Yani bizim beş yıl kaldığımız evde. O orada kalmış yani kendisi. Ama tabii mecbur zamanla zamanla da seni unutmak zorunda kaldı tabii.
Yani dediğim gibi
Hatırlatırız artık dayısı olarak. <laughs> Güncellendi, amca değil.
aynen day- dayısı, day, dayısı, dayısı denilebilir. Yani o dediğim gibi ya bir şey soruyorlarsa yanıtlarım. Ben bugüne kadar hiçbir şekilde kimseye bir şey söylemedim. Kimsenin işine, gücüne, ekmeğine ya da hayatına müdahale edecek hiçbir şey yapmadım. Ben seninle bile iki sene konuşmadım biliyorsun.
Evet, evet.
Yani benim Habibe'ye yazdığım en son şey şuydu. Bizim konuşmamız doğru değil. Ee, yanlış anlama beni. Ama bu süreçte ben seninle de konuşamam dedim. Çünkü bana yakışmazdı.
Yani küs olarak değil de konuşmamız doğru olmaz diye.
Ee, küs olarak değil. Ee, evet yani küs olarak değil ama ben seninle konuşamam dedim bu süreçte. E, sonrasında ihtiyacı olduğunu hissettiğim anda da destek olmak için yanında oldum.
Evet.
Yine olacağım. Olurum yani. Bu problem değil benim için.
Ee, sorular için de e, bence şöyle yaparız. Ee, özellikle çok sık sık gelen şeyler var da çoğuna ce- cevap verdin. Bir şey olursa kendin yayın açarsın. Bu arada Erdem'e de öyle bence çok laf atmayın. <laughs> Erdem susmaz çünkü. Yerinizde olsun.
Ya beni bilir, beni bilirler. Abi beni bilirler. Ben e, ben ben bana laf atma potansiyeli olan adamlara laf atıldığında neler yaptığımı bildiği için bana çok sanmıyorum.
Bilen biliyor da bilmeyenler için.
Yani dediğim gibi öyle bir potansiyeli olsa ya da yüreği olsaydı beni gördüğünde kaçmazdı diyeyim. Sadece bunu söyleyeyim.
Doğru. Zaten ne geldiyse başımıza kahve içmekten geldi.
Hayır, sana bu kadar laf edilip de devamlı kahve içilmesi.
Hala içiyorum ya.
Afiyet olsun. Ben çaydan devam valla. Yani
<laughs> Ey Allah'ım ya.
Çay da iyi, ben su içiyorum da.
Bu arada seni bayağı sevenler var herkese. Erdem adamdır Erdem. Hatta biri şey diyor, Erdem şarkı söyle, ne alaka?
ben de memeler başkandır. Onu severler onu.
Ha,
Yok ben yani teşekkür ederim seven herkese. Ee, ben de sizi seviyorum. Ee, ya ben buradayım. Ben hiçbir yere gitmedim zaten.
evet.
Ama uzaklaştım biraz. Herkesten, her şeyden biraz uzaklaştım. Ee, kendime özen gösterdim. Sporumu yaptım. Ee, yapamazsın dediler. Yaptım.
Steroid mi?
Yaptık. Yaptıktan sonra laf attılar.
Basmış steroidi spor diyor hala daha ya.
Yine devam. Ben e, onunla ilgili sadece küçük bir şey söyleyeyim abi be.
<laughs>
İlaç falan konusu yapılmış ya benim arkamdan <laughs> birazcık.
Evet.
İsteyen kişiyle istediği gün gidip test verelim. Ama bir şartım var. Kendisi de kan tahlili olacak bir şey kullanıyor mu kullanmıyor mu onun testini yaptıracağız.
Tövbe estağfurullah.
Ya Allah Allah. Tamam kapat.
Yani bu dediğin zaten kabul edilmeyecek.
He.
Yani tamam, o zaman kimsenin arkasından bilmedik şeyler konuşmamak lazım.
Tamam, anladık. Biz aldık mesajı.
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi dikkat edin.
Sen de. Gördüğünüz gibi Erdem burada. Peki Erdem'i de mi satın aldın? Her şeyi, herkesi de satın almış olduk böylelikle.
Ayıp be, herkes de satın alma artık be. Lan ne paraymış. Madem bu kadar param var git ev tut kendine.
Allah Allah.
İnşallah olacak evim ya. Ahmet Akın yirmi iki T L atmış. Haklı'nın Haklı'nın acelesi, Haklı'nın acelesi yok demiş.
Haklı. Haklının acelesi bulunmamak.
Evet, Erdem olay olduğu gün öyle bir hikaye atmıştı. Derken Erdem Lafodri grubuna hoş geldin. Mehmet Ali Koçak, oha lan tam Holo Live'dan Lafodri grubuna hoş geldin. Ahmet Akın, o da aynı şekilde Lafodri grubuna hoş geldin. Berkant yirmi iki T L atmış. Selamlar Erdem'e demiş. Aleykümselam. Şu an yayını izliyor zaten. Selamlar. Ne oldu benim ha? Gitti.
Allah Allah.
Yasin Temur bir Lafodri üyeliği hediye